Selam arkadaşlar, ben Yusuf. Arkadaşlar bugün çekiliş sonuçlarını açıklayacağım. Birazdan hep beraber gerçekleştireceğiz bu sonuçları. Saat altıda açıklayacağımı söylemiştim. Hem YouTube üzerinden hem de isminizi artık net olarak görmek istiyorsanız internet sitesi üzerinden açıklayacağım. Bunları da videonun açıklama kısmından bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi çekilişi yapmadan önce şunları hatırlatmak istiyorum. Toplam seksen yedi kişi katıldı çekilişe. Bu seksen yedi kişiden arkadaşlar e, toplam altmış ikisi değerlendirmeye alındı. Çünkü e, bazı arkadaşlarımız olayı yanlış anlamış. E, çekiliş formunu tamamen doldurması gerekiyordu. Yani en azından zorunlu olan kısımları yanlış ve eksiksiz doldurması gerekiyordu arkadaşlar. Şimdi şunu söyleyeyim, toplam altmış iki kişi değerlendirmeye alındı. O, o arkadaşlarımızın isimlerinin hepsi buraya tek tek yazıldı. E, buradan şimdi çekilişi yapacağız. İlk çekilişimizde arkadaşlar mousepad olacak. İlk çekilişte isimde kim çıkarsa o mousepad'i kazanmış olacak. Sonrası yine aynı şekilde böyle geliyor. Lego olacak. Lego'yu kim kazanırsa, yani ikinci çarkı çevirdiğimiz zaman kimin ismi çıkarsa o zaman Lego'yu o kişi kazanmış olacak. Yine aynı şekilde üçüncü çekilişimize baktığımız zaman çarkta kimin ismi çıkarsa o kişi e, o hediyeyi kazanmış olacak. Yani ekstra bir çevirme, bir daha çevirme gibi bir şey yapmıyorum ve bunu sizlerin gözünün önünde yapmak istedim çünkü e, bu çekilişte bir hile olup olmaması ile ilgili içinizde tereddüt olmasın. Toplam altmış iki kişi doğru bir şekilde çekilişe başarılı bir şekilde katılmış oldu. Onlara da buradan teşekkür ediyorum. Diğer arkadaşlarımıza buradan yine şunu söylemek istiyorum. O elenen arkadaşlarımıza söylemek istiyorum. E, çekilişle ilgili sizden istenilen bilgiler tamamen sizin kazanmanız durumunda bizim size gönderebilmemiz için e, gerekli olan bilgiler. Yani bunun sizin hiçbir şekilde güvenliğinizle vesaire tarz şeylerle hiç alakası yok. E, yani ondan dolayı bu tarz yanlış bilgilere kapılmayın. Şimdi mousepad çekilişimizle başlayalım. Ondan sonra dediğim gibi Lego, Lego'dan sonra ise e, Logitech'in mouse ve klavye serisini e, en son olarak da vereceğiz. Şimdi bakalım hangisinden çıkacak, hep beraber görelim. Evet arkadaşlar, şu anda masa üstümüzdeyiz, görüyorsunuz çekiliş yapacağımız kısımdayız. Ee, bir internet sitesi üzerinden ben bu çekilişi gerçekleştiriyorum. Buna herkes ulaşabilir. Ee, yani ondan dolayı buranın güvenilir olup olmaması ile ilgili bir sorununuz olmasın. Çünkü buradaki tek tek hepinizin isimlerini buraya tek tek yazdım arkadaşlar. Sırasıyla yazıldı bunlar. Ee, şunu yine söylemek istiyorum. Toplam seksen, toplam seksen yedi kişi çekilişe katılırken altmış iki kişi değerlendirmeye alındı. Burada altmış iki kişinin veya işte şu an sizlerin isimleri burada durduğunu söyleyebilirim. Burada Görüyorsunuz çarkımız var. Hepinizin ismi bir çarkta yer alıyor. Çekilişi başlat dediğim zaman bir kişinin ismi çıkacak. O ilk çıkan isim mousepad'i kazanan kişi olacak. Sonrasında aynı şekilde yine işlemlerimi tekrar ettiğim zaman Lego'nun sahibi olacak ve çekilişi kazanmış olacak. Üçüncü olarak da Logitech'in mouse klavye setine kimin ismi çıkarsa o kişi kazanan kişi olacak. Yani işlem bu kadar basit bir şekilde yürüyecek. Bunu internet üzerinden sadece kazanan kişilerin de isimleri olarak yayınlayabilirdim. Ama şöyle bir şey düşündüm. Şeffaf bir şekilde bu çekilişi yaparsam siz de nasıl olduğunu görmüş olursunuz ve gerçekten de hile hurda olmadan bu işlemin yapıldığını görmüş olursunuz. Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak mousepad çekilişini başlatıyorum. Çekilişi başlat diyorum ve ilk çıkan isim e, mousepad'in sahibi olacak. Evet. Bekliyoruz. Evet, kazanan Mustafa Taha Özdemir. Ee, buradan eğer bu videoyu izliyorsa ona e, hem teşekkürlerimizi sunuyoruz. Çünkü çekilişimize katıldığı için ve Mustafa Taha Özdemir mousepad kazanmış oluyor. Ve ikinci çekilişimizi başlatıyoruz. Çekilişi başlat diyoruz. Evet, şu an Lego'nun kazanan kişisi kim olacak bekliyoruz. Evet, yeşil geldi. Levent Bulduk. Levent Bulduk. Bulduk. Evet, Levent Bulduk kişisi. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Burada Levent Bulduk ikinci kişi kazanan kişi olamadı. Çünkü e, listede iki defa ismi yazdığı için Levent Bulduk'u siliyoruz. E, bu ne demek? Arkadaşlar ben size şöyle bir şey söylemiştim. E, çekiliş şartlarında evet e, Instagram hesaplarınız üzerinden arkadaşlarınızı etiketleyerek daha fazla kazanma şansınız olabilir demiştim. Burada işlem böyle yürümüyor. Formu iki defa doldurmuş olması e, onu listeden otomatik olarak elediğini söyleyebilirim. Şimdi yine tekrardan Lego için bir çekiliş başlatıyorum. Evet. Evet. Şu an kazanan kişi Can Ahmet Tek'ten. Şimdi hemen ismi kontrol edelim. Yine bir sıkıntı var mı diye. Can Ahmet Can Ahmet Tek'ten. Evet arkadaşlar, hiçbir sıkıntı yok. Şu an tek isim olarak karşımıza durmakta. Mouse klavye setini mouse klavye setini kim kazanacak hep beraber canlı olarak görelim.
Evet, mouse klavye setini kazanan kişi Esat Kadir Bayraktar oldu. Şimdi hemen bu ismi de kontrol ediyoruz. Esat Kadir Bayraktar. Evet arkadaşlar, şöyle baktığımız zaman isim olarak tek gözüküyor. Şimdi değerlendirme aşaması ile ilgili bir şey söylüyorum. İlk başta bu kazanan arkadaşlarımıza tebrik ediyorum. Çekilişimize doğru bir şekilde katıldıkları için ve diğer arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Mustafa Taha Özdemir mousepad'in sahibi olurken Can Ahmet Tek'ten Lego'nun sahibi oluyor ve Esat Kadir Bayraktar ise Logitech M K iki yüz otuz beş mouse klavye setinin sahibi olmuş oluyor. Bu arkadaşlara şimdiden hayırlı olsun diyoruz. Mustafa Taha Özdemir, Can Ahmet Tek'ten ve Esat Kadir Bayraktar bu çekilişimizin, ilk çekilişimizin kazananları oldu. Evet arkadaşlar, çekilişimiz bitti. Şu anda internette görmüş olduğunuz ve videonun açıklama kısmında görmüş olduğunuz teknozey nokta com adresi üzerinden çekilişi kazanan kişilere de ulaşabilirsiniz. Zaten isimlerini vermiştim size. Evet arkadaşlar, bugünlük bir çekiliş videosunun sonuna geldik. Eğer bu tarz çekiliş videolarının daha fazla gelmesini istiyorsanız beğen tuşuna basarak bana bunu bildirebilirsiniz. Ve sorularınız varsa yorumlar kısmından bana iletebilir ve kanala abone olarak bana destek verebilir ve kendinize destek verebilirsiniz. Türkiye'nin en büyük bilim, eğitim, teknoloji kanalı olma yolunda beraber siz de yürüyeceğimi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.